Herkese merhaba arkadaşlar. Konya Civciv üretimimize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sularımızı, yemlerimizi vereceğiz.
Arkadaşlar bugün tavuklara neler veriyoruz?
Çık çık çık.
Bakımları nasıl olur? Onları göstereceğiz sizlere. Bugün yemlerimizi bahsedeceğiz size. Dur kızım.
Arkadaşlar bu arada çılgın. Çünkü her yere giriyor.
Şimdi bunun içerisine kuzu büyütme yemi veriyoruz.
Arkamızdan filan geliyor.
Vermeden önce güzelce bir ıslatıyoruz bu. Bu şişiyor. Şiştikten sonra aynı bakın şu şekilde geliyor. Bunun üzerine geri diğer yemleri eklemesini yapacağız.
Çılgıncım dur çılgıncım. Çılgıncım dur.
Mısır, ondan sonra kepek ve arpa falan vereceğiz.
Sen şimdilik dur.
Yalnız bu hani diri verirse de olur ama ıslatarak verirse daha iyi olur. Daha hazımı daha iyi olur hayvanlar açısından.
Gel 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 gel.
Şimdi bunların içine kepek
Gel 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 gel. Gel gel çılgın gel.
koyacağız biraz.
Çılgın. Çılgın gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Çılgın ismi. Arkadaşlar çünkü hem peşimizden kovalıyor.
Şimdi şöyle gösterelim.
Şuraya filan giriyor.
Kepekle mısırımız karıştırdık biz önceden arpa. Böyle valelerimizde yemlerimizi stokladık. Bunları karıştıracağız. Biraz daha koyalım. Bu şekilde. Kapağımızı örtelim.
Gel gel gel.
Alperen bırak onları. Alperen.
Baba gidiyorlar bunlar.
Sen bırak onları.
Ya çılgın sen oraya gelme ya. Allah rızası için ya.
Gel kızım geç şu tarafa. Şu tarafa geç.
Arkadaşlar çok yaramaz ya.
Geç.
Helal o tarafa gitme abi. Orada gece var.
Karıştıralım.
<laughs> Nasıl da geçiyor. Ay, ay çok tatlı arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu çok çılgın. Bunun ismini tam belirleyemedim arkadaşlar.
Şu şekilde harmanlıyoruz. Fazla da cıvık olmasın arkadaşlar. Alperen su dök dedim mi su dök Alperen.
Şimdi bakayım.
Çok az bir şey. Şuraya dök. Dök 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 dök. Tamam yeter.
Arkadaşlar. Şu anda çok komik bir olay yaşanıyor. <laughs>
Şimdi dur.
Çılgın yine çılgınlığını yaptı.
Bunları neye çıkardınız Alperen?
Vallahi eğlenceli olsun diye çıkarttık ama çok...
Suların yanında çek bunları.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Geç geç hadi bu tarafa geç.
Çılgın.
Çılgın dur, çılgın. Çılgın dur. Çılgın. Çılgın gel buraya. Çılgın.
Alperen,
Efendim?
senin Hintlerin şeyini batmasın oraya çıkar, geliyorum ben.
Batmasını mı çıkartayım?
Aha. Yemliklerini.
Hı. Bir kere bağırma ya.
Bakalım geç o tarafa. Arkadaşlar şimdi sularımıza bir de vitamin koyacağız. Şöyle gösterelim sizlere. Bu vitaminimiz de TECNOVIT AMINO. Bu da güzel bir ilacımız. Onu dökelim. Bunları sularına vereceğiz. Bunları haftalık 3 kez falan veriyorum ben. Bir Revugen'le bunu kullanıyorum. Revugen de kaliteli, bu da kaliteli. Bunları suların içine koyacağız. Bunda B eksikliği olan hayvanlara genelde veriyoruz. Tavuklarımızda eksik mineraller varsa bunları tamamlıyoruz.
Çılgın. Gel oğlum.
Bunlara
Çılgın.
3'er gram bırakıyorum. Bu şekilde.
Çılgın.
Fazla olduğu zaman hayvanlar içmiyor.
Çılgın. Bak gidiyor çılgın.
Ona dikkat edelim.
Çılgın gitti. Arkadaşlar bu arada 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Evet.
Yine geldi. 100. yıla girdi 23 Nisan arkadaşlar.
Şöyle yapıyoruz. <coughs> Evet. Bu arada bütün İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini buradan kutluyoruz arkadaşlar. Değil mi Alperen?
Evet. Çılgın. Çılgın.
Şimdi Alperen,
Çılgın. Aferin oğlum. Çılgın. Aferin.
şimdi Hintleri
Arkadaşlar çılgını görüyorsunuz.
bugün kireçleme yap dedim. Beyazlaşması <clears throat> ondan arkadaşlar. Hintlerimizi şimdi yemlerine vereceğiz. Eldivenlerimiz vardı ama Alperen eldivenleri, bir paket eldiven aldık. Nereye koydu? Alperen, eldivenleri dükkandan getirmedin değil mi?
Efendim? Evet, unutmuşuz. Baba şuna bir şey söyle ya. Her zamanki gibi arkadaşlar 20 yaş 6 yaşlar dışarıya çıkamadığı için ben gitmedim. Abimle babam gitti.
Evet. Şimdi Alperen suyumuzu gel bakalım.
Çılgın. Dur çılgın. Hayır çılgın.
Hintlerimize. Bunları verelim.
Çılgın.
Ya çıkmadı.
Öbür taraftan.
Kameraman çekebilir miyiz şunu? Kameraman şurayı bir çekebilir misiniz? Babam kuzu babamın arkasından geliyor.
Evet, şimdi Alper'e sularımızı getiriyoruz. Geç. Sonra şu sen şeyi getir. Şu leğeni getir. Leğeni getir.
Çılgıncım sen gelme.
Gece. Gece. Dur. Uslu dur gece.
Hayır hayır. Gece.
Gece.
Oraya gitmeyin çılgın. Gece. Ben geçeyim ben de.
Yemi de getir.
Arkadaşlar kameraman saldırıyor.
Evet. Şu suyu da dökmeden getirebilir miyim Alper'e?
Getiririm.
Gel buraya. Gel gel. Arkadaşlar bu kuzu büyütme yemini bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bunun vitaminleri yumurta yemine göre daha fazla. Artık gelişmekte olan hayvanlara da birebir. Bunu da tavsiye ederiz. Yumurta verimi de güzel.
Bak uzaklaştır.
Bunun içerisinde tuz da var. Tuz eksikliğini de gideriyor. Bunu da buradan belirtelim. Yumurta yeme mi, kuzu büyütme mi derseniz ben kuzu büyütme derim.
Baba bunu nereye koyayım ben?
Dur. Bu şekilde. Geçin bakalım. Alperen sen gel. Bu tarafa. Kapıyı da çekiver.
Ben bunu nereye koyayım?
Bu tarafa. Bir dakika. Şuraya gel.
Bir dakika.
Geç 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 geç. Gel bakalım. O suyu şuraya getir.
Kameraman kapıyı açar mısın?
Alperen. Getir bakalım.
Baba hazır gelmişken yumurtalarımıza da bakalım.
Yumurta toplama videosu da çekeceğiz Alperen de. Yumurtalarımızı da hazır vereceğiz. Alperen sen bu tarafa doğru gel.
Geldim.
Arkadaşlar bu vitaminli suyu verdiğiniz zaman hayvanları biraz aç bırakın. Mesela bugün saat hemen hemen saat şu an 11.30. Biz bilerek geç verdik. Su ihtiyacı olsun diye yem de tuzlu olunca bunlar sularını içecekler, vitaminlerini de almış olacaklar. Onu da buradan belirtelim. Yemle suyu geç verdiğimizin nedeni bu. Sizler için damızlık tavuklarımız var. Diğer tarafta onları da çekeceğiz. Arkadaşlar bunu da belirtelim. Videomuzu isteyen arkadaşlar vardı. İşte arkadaşlar yarın da gel Alper'e. Yarın da sularımızın içine ozon koyacağız. Bugün vitaminli sularımız, yemlerimiz bu şekilde günlük bizim verdiğimiz bu. Vitaminleri haftada ben 3 kez veriyorum. Günlük verseniz de olur ama haftada 3 güne böldüm ben bunu. 3 gün düzenli bir şekilde verilirse daha güzel olacağını düşünüyorum. Yarınki yemimiz yine aynı şekilde, vitaminimiz yok ama bunların içerisine ozon koyacağız. 2 litreye 6-7 damla şeklinde bırakacağız. 2 litreye. Bunu da buradan özellikle belirteyim. O hayvanın içerisindeki parazitlenme herhangi bir mikrop varsa ozon iyi geliyor. Hatta şöyle söyleyelim. Bu göz şişmelerine falan birebir. Alperen horozlar yer mi değiştirmiş?
Galiba.
Horozlarımız evet yer değiştirmiş. Burada hiç horoz kalmamış. Horozlarımızı ayıralım Alperen bak. Burada bir tane horoz var.
Arkadaşlar farkındaysanız babamıza aldığımız tavuk bu.
Evet.
Videosunu çekmiştik. Videosunu çekmiştik abi.
Şimdi horozlarımızı bir dakika Alperen. Horozlarımızı da ben ayarlayayım. Dur.
Burada bir tane horoz olmaz.
Dur dur.
Şu horoz olması lazım burada.
Horozlarımızı ayıralım. Biz bunların civcivlerini alıyoruz arkadaşlar. Çek bakalım. Gel buraya. Gel. Herkes yerine geç. Geç sen de gel bakalım buraya. Gel. Gel bakalım sen de buraya. Herkes yerine. Burada şu an 3 tane mi horoz oldu? 4.
Evet, şunu görmediydim ben. 4. 5 tane horozumuz oldu. Şu anda günlük bakımımız bu şekilde arkadaşlar. Özellikle haftada bir kez ozonlu suyu verin. Hayvanların dediğimiz gibi içerisindeki bütün parazitleri temizler. Fazla olmayacak şekilde, abartılmayacak şekilde. Özellikle 2 litreye bu dediğim şekilde damlalarda verin. Alperen, başka bir şey var mı oğlum?
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil işaretini açarsanız çok seviniriz.
Bir de unutmadan arkadaşlar, bu paylaştığımız videolarda ben genelde hep içerikli videolar paylaşmayı seviyorum. Lütfen videolar sonuna kadar izleyin. Bazen arkadaşlarımız herhalde ya takip edemiyorlar veya işte nasıl oluyor bilmiyorum, dikkatinde kaçıyor. Biz orada hep açık ve net şekilde püf noktaları söylüyoruz. Bak bunlara özellikle dikkat edin. Yani biz normal hani görsel olarak bir video çekmiyoruz genel olarak. Hep böyle işte üretici, işte bilgilendirici, içerikli videolar çekiyoruz. Bunlara dikkat edin yani. Bu civcivde olsun, tavukta olsun. Bunlara dikkat ederseniz siz de gerçekten verimli bilgiler de elinize ulaşacaktır. Bunları da takip edin.
Arkadaşlar ellerinizi bol bol yıkayın. Çünkü koronavirüsü geldi. Zaten herkesin haberi vardır. Ellerimizi bol bol köpüklüyoruz. Bol bol yıkıyoruz. Dışarıdan içeriye geldiğimizde dışarı çıkmadan önce ellerimizi yıkamalıyız. Daha bir sürü, yani bir sürü ellerinizi yıkayın. Koronavirüsü bitesiye kadar.
Evet arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere.